Layer Zero ekosisteminde bulunan Cedro Finance'in testnetine katılarak airdrop ihtimalini değerlendirmek ister miydin? Merhaba arkadaşlar, Airdrop Mühendisi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine mükemmel bir testnet ile karşınızdayız. Bugünkü testnetimiz arkadaşlar Layer Zero ekosisteminde bulunuyor. Bilmiş olduğunuz üzere bu ekosistem üzerinden de Layer Zero'dan da güzel airdroplar bekliyoruz. Gelin şimdi testnet yapacağımız projenin Twitter sayfasına giderek biraz inceleyelim. Nedir, ne değildir, ne yapıyormuş onlara göz atalım birazcık. Evet arkadaşlar, Cedro Finance'in Twitter sayfası bu şekilde. Yaklaşık olarak 14.000 takipçileri var. Buradan kişisel bilgileri çevir dediğimizde otomatik olarak zaten Türkçe'ye çeviriyor. Görmüş olduğunuz gibi Layer Zero Labs kullanılarak oluşturulmuş bir Omnichain likidite protokolüymüş. Zincirler arasında borç verme ve borç almayı daha çok kolaylaştırıp daha hızlı ve daha güvenli hale getirmeyi amaçlıyormuş. Ve şu anda testnet'teler arkadaşlar. Burada da Cedro Finance'in yapmış olduğu etkinlikler ve kullanıcılarına vermiş olduğu bilgiler bizleri karşılıyor. Şimdi gelin ilk olarak ne yapmamız gerekiyor onları size anlatayım arkadaşlar. İlk olarak arkadaşlar chainlist.org sitesine geliyoruz. Buradan birkaç tane testnet ağı eklememiz gerekiyor. Bizlerin bir tane MetaMask cüzdan adresine ihtiyacı var. Bunu zaten sizlere çoğu videoda gösteriyoruz. Bilmeyenler için açıklamalar kısmına koymuş olduğum linkten MetaMask nasıl kurulur ve nasıl kullanılır videomuzu izleyebilirsiniz. O da Coin Mühendisi YouTube kanalımızda bulunan oldukça güzel bir video. Oradan detaylı bir şekilde öğrenip MetaMask cüzdan adresinizi kurduktan sonra kendinize ilk olarak arkadaşlar buradan hesap oluştur diyerek yeni bir hesap oluşturuyorsunuz. Bu hesabın ismini de benim yapmış olduğum gibi testnet yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu testnet olarak adlandırdığınız yeni cüzdan adresinize sadece testnetlerle katılın ve hiçbir şekilde gerçek para yüklemeyin arkadaşlar. Bu oldukça önemli. Yani bizlerin katılmış olduğu testnetler ne kadar güvenli olsa da ne olur ne olmaz diye her zaman kendimizi güvenceye almamız lazım. Biz eşeğimizi sağlam kazıya bağlayalım arkadaşlar. Gerisini düşünmeyelim. Bu oldukça önemli. Şimdi bu adımları gerçekleştirdikten sonra chainlist.org sitesine geldik. Sağ üst köşeden Connect Wallet diyoruz. Direkt olarak cüzdanımız bağlanıyor. Buradan testnet ikonunu aktif hale getiriyoruz arkadaşlar. Daha sonrasında ise Fantom testnet yazıyoruz. Zaten direkt olarak karşımıza çıkıyor. Buradan Add to MetaMask diyerek cüzdanımıza Fantom testnet ağına ekliyoruz arkadaşlar. Direkt olarak zaten cüzdanımıza bir bildirim geliyor. Buradan onayla diyoruz ve ağı değiştir dediğimizde hemen şöyle size göstereyim. Hop, direkt zaten Fantom testnet ağı cüzdanımıza entegre edilmiş oldu. Şimdi diğer bir ağımız olan Avax Fuji testnet ağını da cüzdanımıza ekleyelim arkadaşlar. Buradan aratalım. Görmüş olduğunuz gibi Avalanche Fuji testnet ağında MetaMask cüzdan adresimize ekliyoruz. Buradan onaylama sayfası açılıyor. Buradan onayla diyoruz ve ağı değiştir dediğimizde buraya da Avalanche Fuji testnet ağımız geliyor. Şimdi ikinci ağımızı da ekledikten sonra üçüncü ağımız olan Mumbai ağımızı da ekliyoruz. Buraya Mumbai yazdık. Mumbai ağını da bu şekilde ekledikten sonra şimdi gelin Cedro Finance'in testnet sayfasına gidelim. Görmüş olduğunuz gibi Cedro Finance'in testnet sayfası bu şekilde arkadaşlar. Bu videoda geçen bütün her şeyin linklerini açıklamalar kısmına koyacağım. Açıklamalar kısmından çok kolay bir şekilde linklere ulaşıp adımları gerçekleştirebilirsiniz. Şimdi gelin buradan Connect Wallet diyerek MetaMask cüzdan adresimizi seçelim ve buradan Cedro Finance'in testnet sayfasını bağlayalım arkadaşlar. Bağladıktan sonra bizleri böyle bir yer karşılıyor. Öncelikle arkadaşlar ben bu testneti Mumbai ağında değil de Fantom testnet ağında gerçekleştirmek istiyorum. O yüzden buradan switch diyerek buradaki MetaMask'a gelen bildirimi onaylıyorum ve ağı değiştiriyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi burada da değişti. Fakat ben videonun uzun sürmemesi adına sadece Fantom testnet ağında işlemleri gerçekleştireceğim. Siz Avalanche testnet ve Mumbai testnet'te de bu işlemleri gerçekleştirmeyi unutmayın. Bu oldukça önemli çünkü. Girin bu videoda göstermiş olduğum işlemlerin aynısını hem Fantom testnet'te hem Avalanche testnet'te hem de Mumbai testnet ağında yapın. Şimdi Fantom testnet ağını ben seçtikten sonra burada Get Test Token diyorum ve buradan Add to Wallet diyerek hepsini ekliyorum arkadaşlar. Zaten sizler de diğer ağlarda yapacağınız için böyle olacak. Buradan da Add to Test diyorum. Daha sonrasında Get butonuna tıklıyorum arkadaşlar. Buradan onaylıyorum. Bu işlemim onaylandı. Tekrar bunun da aynısını yapıyorum arkadaşlar. Get butonuna tıklıyorum ve burayı da onaylıyorum. Sizlerin şu an AVAX'ı olmadığı için testnet ağında büyük ihtimalle fee ücreti için olmayacak. Şimdi bu adımları yapmadan önce AVAX'ın faucet sitesine giderek AVAX tokenlarımızı alalım. Burada da zaten görmüş olduğunuz gibi test tokenları almamız için burada faucetler koymuş. Hem Matic ağında mevcut, hem FTM Fantom testnet ağında mevcut, hem de AVAX ağında mevcut. Buradan görmüş olduğunuz gibi AVAX kısmına gelerek faucet diyoruz. Görmüş olduğunuz gibi Fuji ağı için AVAX token alıyoruz. Buraya cüzdan adresimize yapıştırmamızı istiyor bizden. MetaMask cüzdan adresimize girelim. Şuradan MetaMask cüzdan adresimizi kopyalayalım, üzerine tıklayıp buraya yapıştıralım ve iki tane AVAX için buradan Request 2 AVAX yazısına tıklayalım. Görmüş olduğunuz gibi bana gönderdiğini söylüyor. Hemen geçti zaten görmüş olduğunuz gibi. Şimdi aynısını Fantom ve Avalanche için de gerçekleştirelim. Test ağı için buradaki Fantom test tokenlarımızı, FTM test tokenlarımıza ihtiyacımız var. Buradan Faucet butonuna tıklayalım ve buraya Fantom adresi istiyor bizden. Hemen MetaMask cüzdan adresimizi kopyalayıp tekrardan yapıştıralım buraya arkadaşlar. Bot olmadığımızı doğrulayalım. Test FTM'lerimizi alalım. 5 adet gönderdiğini söyledi bize. Hemen Fantom ağına geçelim ve bakalım. Evet, görmüş olduğunuz gibi 5 adet FTM test token'ımız gelmiş. Şimdi aynısını Matic için de yapalım. Mumbai test ağı için. Buraya tıklayalım arkadaşlar. Buradan Mumbai'yi seçelim. Matic'i seçelim. Buraya cüzdan adresimizi yapıştıralım tekrardan. Submit diyerek buradan da confirm diyelim ve aynı şekilde 1-2 dakika içinde bize Matic'lerin geçmiş olacağını söylüyor. Matic'lerimiz de büyük ihtimalle birazdan gelir. Şunları da arkadaşlar Aynı şekilde sizler Add to Wallet diyerek cüzdanımıza eklemeyi unutmayın. Böyle bu şekilde tokenlarımızı cüzdanımıza entegre ediyoruz. Biraz sonra yapacağımız işlemler sayesinde tokenlarımız cüzdanımızda görünecektir. Şimdi burada arkadaşlar şuradaki market yazısının üzerine tıklıyoruz ve buradan test USDC yazan kısımda şu sağ tarafta bulunan detay yazısının üstüne tıklıyoruz ve burada görmüş olduğunuz gibi supply ve borrow işlemlerini gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Şuradaki supply butonuna tıklıyoruz. Switch network diyerek Fantom ağına geçmemizi söylüyor bize. Fantom test ağına. Onayla diyelim. Ağı değiştirelim. Şimdi buradan supply diyelim. Enable diyelim ve MetaMask'ımıza gelen bildirimi onaylayalım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi işlemim onaylandı. Aynısını şimdi tekrardan supply butonuna tıklayalım. Buradan arkadaşlar test tokenlarımızın hepsini almamız gerekiyormuş. Ben de test FTM ve test USDC'yi alma kalmış arkadaşlar. Buradan get diyelim ve bunları da alalım arkadaşlar. Sizler zaten hepsini yapmayı unutmayın. Bu kısmı da yapalım arkadaşlar. Hemen buradan add to wallet diyelim tekrardan. Ben buraları hızlı bir şekilde yapıp kaldığımız yerden tekrardan devam edeceğiz. Evet, şimdi buradan tekrardan supply butonuna tıklıyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bizim 1000 adet test USDC'lerimiz mevcut. Buraya 50 adet test USDC girdim ve buradaki supply butonuna tıklıyorum. İşlemi onaylıyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi işlem şu an onay sürecinde. İşlem yaklaşık olarak 8 dakika falan süreceğini söylüyor bize. MetaMask'tan onay geldi. Şimdi buranın da onaylanmasını bekliyoruz. İşlemler onaylandıktan sonra tekrar geri geleceğim. Evet dostlar, benim işlemim onaylandı. Şimdi borrow işlemini de yapıyorum. Buraya borrow butonuna tıkladıktan sonra switch diyorum ve bizi Mumbai ağına aktarıyor. Görmüş olduğunuz gibi tekrardan buraya borrow diyorum. Ben buraya hemen 10 yazayım. 10 yazdıktan sonra borrow diyorum. Benim matiklerim büyük ihtimalle hala geçmediği için, az geçtiği için olmuyor. Ben tekrardan Faucet sitesine geliyorum ve biraz daha matik alıyorum arkadaşlar. Bana az matik göndermişler. Cüzdanıma geldikçe biraz daha matik alayım ki işlem ücretlerini onaylayacak kadar matiğim bulunsun elimde. Sizler zaten diğer iki ağda da işlemler yapacağınız için biraz daha fazla faucetlerden token almanız gerekiyor. Tekrardan buradan borrow butonuna tıklıyorum. MetaMask'ıma gelen bildirimi onaylıyorum. Matiklerim yetti bana şu anda. Şimdi bu işlemimin de onaylanmasını bekliyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi MetaMask'ımdan onay geldi. Bu işlemlerim de onaylandı. Şimdi dashboard kısmına gelerek aynısını test FTM için de gerçekleştiriyorum. Buradan detay butonuna tıklıyorum ve buradan supply diyorum. Switch network diyorum. Bizi Fantom ağına aktarıyor otomatik olarak. Onaylıyorum. Ağı değiştir diyorum. Tekrardan supply butonuna tıklıyorum. Enable diyerek aktifleştiriyorum. MetaMask'ıma gelen onayı onaylıyorum. Görmüş olduğunuz gibi onaylandı. Tekrardan supply dedim. Buraya 20 adet yazıyorum. Supply diyorum ve onaylıyorum arkadaşlar. Bu işlemimin de onaylanmasını bekliyorum. Görmüş olduğunuz gibi işlemim onaylandı. Şimdi borrow kısmına geliyorum. Ağı değiştir diyorum ve buradan onayla deyip ağı değiştirdikten sonra tekrar borrow kısmına tıklıyorum ve buraya 2 yazıyorum arkadaşlar bu sefer. Borrow diyorum ve MetaMask'ıma gelen bildirimi onaylıyorum arkadaşlar. Fakat onaylanmadı bu sefer. Niye onaylanmadı? Tekrar deniyorum. Görmüş olduğunuz gibi bu işlemim de onaylandı birkaç sefer denedikten sonra. Şimdi bu da onaylansın arkadaşlar. Diğer adımımıza geçeceğiz. Onaylandı. Şimdi dashboard kısmına geliyoruz. Bu kısımda zaten bizler 50 dolarlık ve 20 dolarlık supply işlemleri gerçekleştirmiştik. Şimdi amacımız test etmek olduğu için buradan çekme işlemleri yapacağız birazcık. Mesela 50 dolarlık işlemden bir 5 dolarını çekelim arkadaşlar. Test edelim bakalım çalışıyor mu çalışmıyor mu diye. Buradan Phantom'u seçiyorum ve buradaki çekme işlemini onaylıyorum arkadaşlar. Bu işlemin de onaylanmasını bekledikten sonra aynı işlemi test FTM için de gerçekleştireceğim. Görmüş olduğunuz gibi bu işlemim de gerçekleşti. Şimdi buradaki test FTM'lerini de çekeyim aynı şekilde. Buradan çekme butonuna tıklıyorum. Buradan 3 adet seçiyorum. Çekme diyorum ve bu MetaMask'a gelen bildirimi onaylayıp bu işlemimin de onaylanmasını bekliyorum. Görmüş olduğunuz gibi bu işlemim de onaylandı. Şimdi aynısını borrow işlemler için de yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi gelip buradaki Repay butonuna tıklayalım. Ağımızı değiştirelim arkadaşlar. Ağı değiştirdikten sonra buradaki Repay butonuna tıklıyoruz ve Enable diyerek bu işlemi onaylıyoruz arkadaşlar. Buradan MetaMask'tan onaylayı seçiyoruz. Görmüş olduğunuz gibi onaylandı. Şimdi tekrardan repay diyelim ve buraya mesela rastgele bir sayı yazıyorum. 3 yazıyorum arkadaşlar. 3 yazdıktan sonra repay butonuna tıklıyorum ve buraya onaylıyorum. Burası da onaylandıktan sonra aynı işlemi test FTM için de yapıyorum arkadaşlar. Buradan ağımızı değiştirelim hemen. Ağımızı değiştirdikten sonra repay butonuna tıklayalım. Buraya 1 yazıyorum ve repay diyorum. MetaMask'ıma gelen bildirimi onayladıktan sonra bu işlemimin de onaylanmasını bekliyorum. Bu işlemim de onaylandı. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar işlemlerimiz bu şekildeydi. İstersek buraya gelerek de işlemlerimizin geçmişine bakabiliriz. Burada görmüş olduğunuz gibi bizim işlemlerimizin geçmişleri var. Burada hala zaten devam eden işlemlerimiz de var. Repay işlemleri daha devam ediyor. Onlar onaylanacaktır. Son olarak arkadaşlar Cedro Finance'in Discord gruplarına gitmemiz gerekiyor. Aşağıya doğru indiğimizde burada zaten sağ alt köşede burada sosyal medya adreslerinin linklerini görebileceksiniz. Telegram, Twitter, Discord ve Medium sayfalarının linkleri mevcut. Biz buradan Discord gruplarına gideceğimiz için onun üzerine tıklıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar Cedro Finance sunucusuna katıl diyoruz ve görmüş olduğunuz gibi bizden buraları onaylamamızı istiyor. Buraya gönder diyoruz ve tiki işaretliyoruz arkadaşlar. Tik işaretledikten sonra zaten burası otomatik olarak açılacaktır. Biz istersek burada sorularımızı sorabiliriz testnet hakkında. Testnet'te herhangi bir sorun bulursak feedback kısmına gelip buradaki sorunu ekran görüntüsü ve cüzdan adresimizle beraber gönderebiliriz. Ek olarak arkadaşlar testnet'e katıldığımızda mutlaka yapmamız gereken bir görev ise Submit OG Proof kanalına gelerek hemen zaten üst kısımda bunu göreceksiniz. Buraya geldikten sonra testnet'e katıldığınıza dair bir kanıt göndermeniz. Mesela bu kanıtı nasıl gönderebiliriz derseniz de testnet sayfamıza geldikten sonra buradaki işlem geçmişi dediğim kısma gelelim ve buradan bir ekran görüntüsü alalım. Ben şimdi buradan ekran görüntümü aldım ve buraya arkadaşlar almış olduğum ekran görüntüsünü aktarıyorum ve katılmış olduğum MetaMask cüzdan adresimi yapıştırıp buraya gönderiyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi ben buraya testnet'e katıldım diye kanıt göndermiş oluyorsunuz. Bu kanıt sayesinde de bizler güzel airdrop ihtimallerinden yararlanabiliriz. Ek olarak arkadaşlar açıklamalar kısmına bu formu da koyacağım. Buradaki belli başlı görevleri yapıyoruz. Discord'larından OG rolü almak için bu görevleri de tamamlamamız gerekiyor. Buradaki tweet link kısmına koymuş olduğu butonun üzerine tıklıyoruz ve göndermiş olduğu tweet'e giderek buradan beğeni, retweet 3 arkadaşımızı etiketliyoruz ve 3 arkadaşınızı etiketlediğiniz tweet'in linkini buraya yapıştırıyoruz arkadaşlar. Tweet linkini yapıştırdıktan sonra Discord kullanıcı adımızı ve testnet'e katıldığımız MetaMask cüzdan adresimizi yapıştırdıktan sonra buraya gönder butonuna tıklıyoruz ve bu çekilişe de katılmaya hak kazanıyoruz. Bunu da yapmanızı tavsiye ederim. Ek olarak arkadaşlar Crew kanalına geldikten sonra burada zaten direkt karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Buranın üzerine tıklıyoruz. Evet diyoruz ve Cedro Finance'in Crew sayfasına geliyoruz arkadaşlar. Bunu da bir nevi Gleam.io gibi düşünebilirsiniz. Buraya gelip cüzdanımızı bağlıyoruz, MetaMask'ımızı veya istersek Discord'umuzla da giriş yapabiliriz. Ben genellikle Discord ile giriş yapmayı tercih ediyorum. Discord ile giriş yaptıktan sonra buradaki belli başlı görevleri yapıyoruz. Bunlar da oldukça kolay. İşte Cedro Finance Twitter'dan takip et, Discord'larına katıl, Telegram gruplarına katıl. Burada belli başlı quizler var. Çok kolay. Bunları yap. Tweetlerini beğenip retweet yap. Bunları yaptıktan sonra belli başlı puanlar kazanıyoruz ve bu puanlar sayesinde de Discord'da leveller atlıyoruz arkadaşlar. Bu leveller sayesinde OG rolleri alabiliyoruz. Bu da oldukça önemli. Bu kısmında yapmanızı tavsiye ederim. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız Airdrop Mühendisi YouTube kanalını takip etmeyi unutmayın. Bu videoyu beğendiyseniz aşağı kısımdan beğeni butonuna tıklayıp bizleri desteklemek için de yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere.